Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Bir ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor: Yeryüzü Rabbinin vahyiyle sarsıldığı zaman. Zilzal Suresi 1. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyuruyor: Allah'ım, senden dünya ve ahirette afiyet dilerim. Allah'ım, senden dinim, dünyam, aile fertlerim ve malım hakkında af ve afiyet dilerim. Allah'ım, ayıplarımı ört, korkularımdan emin kıl. Allah'ım, beni önümden, arkamdan, sağımdan, solumdan ve üstümden gelecek her türlü tehlikeden koru. Altımdan gelecek belalarla, deprem ile helak olmaktan senin büyüklüğüne sığınırım. Ebu Davud, Edeb 110. Ey Allah'ım, sen el-Hafızsın. Sen gökleri direksiz tutan, yeryüzünü dilediğin gibi titreten ve yine dilediğinde sakinleştirensin. Biz aciziz, sen kudret sahibisin. Biz korktuk, sen güven verensin. Sarsılan bedenimiz değil, asıl korkumuz imanımızı kaybetmek. Allah'ım, kamil iman nasip eyle. Günahta ısrar edenlerden değil, tevbe edenlerden eyle. Bizi muhafaza eyle. Bizi ve sevdiklerimizi emniyetine al. Ey Allah'ım, sen el-Afuvvüsün. Eğer bu hal bir uyarıysa affına sığınırız. Günahlarımızı bağışla, gafletimizi sil, bizi sana dönenlerden eyle. Ey latif olan Rabbim, senin lütfun gizlidir ama güçlüdür. Senin şefkatin yumuşak ama sınırsızdır. Bu topraklara sükûnet ver, bizlere dayanma gücü ver, bu kalplere tesellini indir. Dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Amin.